İclal abla, acil gelsin demişsin. Geldim hemen koşa koşa.
Al, sana geldi bu. Ayşe. Hadi kızım sen şu tuhafiye işini.
Bu yeni telefonun numaramı rehberine kaydettim. Eline ulaşınca bana mesaj at.
Aklını mı kaybettin kızım sen? Hı? Daha yeni Sema o heriften çocuk aldırmadı mı?
Ya şey evet öyle oldu işte. Evet de şimdi açıkladı bana o.
Neyi açıkladı ayol? Açıklanacak tarafı mı kalmış bunun?
Şimdi İclal abla bak şöyle bir şey varmış hayatta. Şimdi kızlar ikiye ayrılıyormuş erkeklerin gözünde. Sevilecek kızlar, yatılacak kızlar.
Ay hala ama aynı bahaneleri öne sürüyor bu erkekler. Hey ya Rabbim sen bana yardım et. Benim genç kızımın üstünden koca bir nesil geçti. Yine yutturuyorlar, yine yutturuyorlar kızları bu saçmalıkları. E ben ne diyeyim? Müstahak size başınıza gelenler kızım vallahi.
Ya tamam ama biz konuştuk İstanbul'da Fırat'la. Anlattı bana her şeyi. Seviyor olan beni gerçekten. İkna oldum ben bu sefer.
Ne İstanbul kız?
Ya şimdi ben İstanbul'a atladım gittim buna hesap sormaya.
Nasıl?
Ya nasılsa nasıl, bırak nasılını İclal abla ya. Neyse gezdirdi beni böyle. Çok güzel bir gün geçirdik. Vallahi görsen İclal abla, İstanbullu üniversiteli kızlar gibiydim ya. Dünyanın en güzel şehri orası.
Paris'ten falan güzel diyorsun yani.
Ya of abla dinle bir ya. Güzel tabii. Neyse gezdik işte. Ay çok güzel şeyler söyledi bana. Abla çocuk gerçekten aşık bana. Çok seviyor beni. Neyse ben zaten kararımı verdim. Ne yapıp yapıp mutlaka İstanbul'da onun yanında okuyacağım üniversiteyi.
Kızım sen o çocuğun umrunda falan değilsin. Yediği haltlardan belli. Hem büyük o çocuk senden. Ailesi desen Karun gibi zengin, istemezler kızım seni onlar. Bak ileride çok üzülürsün. Hiç boşuna hayal kurma Narin.
İstemezlerse istemesinler be. Ne yapayım? Zenginse de zengin. Allah Allah. Bizim aşkımızın önünde hiçbir engel yok İclal abla. Gerekirse Fırat res çeker ailesine.
Ah be Narin. Ben yarın öbür gün o kendi dengi bir kızı koluna takarsa üzülme diye söylüyorum bunları. Güzel kızım.
Ya sen niye çıktın bu soğukta?
Barıştığınızı görmek için.
Hı. İkna oldun mu şimdi?
Oldum oldum. Hadi iyi geceler.
Seni seviyorum, iyi geceler.
Ben de. Dikkat et.
Hı?
Seni pek eğlendiremedik bu gece ama.
Aa, <laughs> olur mu canım? Ben eğlendim eğleneceğim kadar. Asıl eğlenmesi gereken doğum günü kızıydı zaten. Dikkatini çekerim.
Ay evet. Fırat geldi ya, içim rahatladı. Vallahi en büyük hediye oldu Fırat'ın gelişi.
Hmm.
Hadi.
Buyurun.
Bak dikkat et. Kapısına kadar bırakacaksın. Gözünü üstünden ayırma.
Sen hiç merak etme patron. Hadi içeri girsen.
Dikkatli kullan.
Tamam. Sizin bu Fırat'la olayınız nedir bakayım?
Ne olabilir ki?
Kızım sence ben yutar mıyım? Bak Deniz'i uyuttuğun gibi beni uyutamazsın.
Tamam, <laughs> tamam.
Oğlum bak sakın. Sakın bak yakacaksın gençliğini ha.
Anlaşılan yalnız değiliz bu işte ha.
Yenge sen de ne arıyorsun bu saatte dışarıda anlamıyorum ki ya. Git evine uyu.
Tamam. İyiyim.
Anlaşılan bu adam seni fena yakmış ya.
Saçmalama Atıf, abuk subuk konuşma.
İyi misin? Bak ne zaman almak istersen söylüyorsun, ben seni buraya getiririm. Arada yapmak lazım, bünye ister. Gel hadi.
Nasıl? Eğlendin mi ben yokken? Ne yapıyormuş o kasıcı arkadaşların?
Bak, kavga etmeye geldiysen gerçekten hiç havamda değil. Ben sana bir kahve yapayım.
Vallahi ben kavga etmeye gelmedim canım.
Neredeydin? Sen bu saate kadar kimlerle nerede takıldın? Bana önce onun hesabını ver.
Sana hediye aldım. Bak. Yamulmuş.
Çocuksun sen ya. Ergen bebek.
Söyledim mi arkadaşlarına evleneceğimizi? Ha?
Evlenecek miydik biz?
Allah Allah.
Ben daha ziyade ayrıldık diye düşünmüştüm. Yani öyle hatırlıyorum.
Bak bu sefer gerçeğini aldım. Tak bakalım. Belki beni ciddiye alırsınız Deniz Hanım. Ha?
Ay. Sen bunu bu saatte nereden buldun?
Bulurum ben.
Aşkım.
Hadi bunu kutlayalım. Ne olur.
Dolapta şampanya vardı.
Bayılırım şampanyaya ben.
Ay salam benim. Senin yapacağın evlenme teklifi bu kadar olur işte.